Evladım profilin özel. Profilin herkese açık bir profil değil. Beğenemiyorum ya. Beğenemiyorum kardeşim, beğenemiyorum. Baktım ben senin profiline. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Şimdi çıldıracağım ya. Ya seni ananı eklerim ha!
Abi Face'ten eklemedin beni 3. bağışım.
Özür dilerim. Eklemeyeceğim. Facebook'tan artık kimseyi eklemiyorum.
Makü.
Bak şu an flash attım. Bak şu an flash atmak üzereyiz. Linki vermedim. Akü. Kardeşim benim. Oyun Facebook'tan eklemiyorum. Teşekkür ederim. Bir daha Facebook'tan eklemem için link atarsan ananı Letgo'da satarım. %50 indirimli hem de. Tacım teşekkür ederim. <laughs> Ben mi körüm neyim? Eyvallah kardeşim, sen de seviyorsun. İşte bana böyle donate'ler atın ya.
Abi Arda'ya selam yollar mısın yayınlar ve ilk bağışım seviliyorsun.
İşte böyle donate'ler atın ya. Selam, iyi yayınlar, seviliyorsun 2 lira. Abi link beğenir misin? Abi ekler misin? Abi anamı siker misin? Konsolosluk muyum ben amına koyayım ya? Bir salın beni, yayın yapıyorum ya. Allah Allah. <laughs>
5000 kişinin önünde.
Evet. Aa, envantere gelmiş kılıç. Lan bir bitmediniz amına koyayım, bir bitmediniz be. Aa şurada ışık var, ışığa doğru yürüyelim hadi. Belki bir sike yarar. Hayda Enver ne ya? Amına koyayım Enver, az önce öldürdüm, öldürmedik mi biz seni? Tamam. Enver'i bir daha öldürdük. Ben kaçıyorum baba. Ben taktiği biliyorum. Taktik bu abi, bak iyi izle. Harikasınız. Oh 8 kişi. Hadi hadi.
Yine ben Elmer ekmek kafalı orulurulu orospu çocuk. Yanımda kankam Kupa.
9 milisaniyeden 50.
Cem ulan tutma.
Arkadaşlarımla yazıyoruz ona arada bir, kimseyi kırmıyor neden? Ayrıldınız abi ya.
Ne bileyim oğlum, ölçmedim ki amına. Aa, 250 bin milyar IQ. Hadi. Sağ. Hoppa. <laughs> Ananı sikeyim, ölüyorum. Olmasın da. <laughs> Bak şu an ulti atıyorsun mal. <laughs> Fakeleyeyim mi onu? Fakelendiniz yapayım mı ona? Ay annemle cinsel ilişkiye giriyorlar. <laughs> Hadi. Annelerinizi saklayın. Back, Graves. Graves. If you repeat after me to say Enes abi anamı sik, I will carry that game for all, bro. Ya.
Abi seni çok seviyorum, unutamayacağım, böyle sürekli rüyama girebilecek uyurken kabus.
I told you before. I told you you would be back.
Selamlar Türkiye'm.
But you didn't listen.
Türkiye. <laughs>
And tonight, the spook returns.
Sen niye tekrar geldin ki kanki? Yönettik şu an dünyayı, geldi mi? Hadi ama. Bir ses geliyor.
Tamam. Anladım abi. Ben aynısını düşünmüştüm biliyorsunuz zaten. Sen. Sonradan boz. Anladım abi. Şu an bozuyorum bak. Birazdan bozmak üzereyim. Kime ekleyecektik biz? Hale. Şimdi bakacağım abi. Gümüş 3 veya gümüş 4. Bak. Şimdi bakacağım çocuğun profili muhtemelen gümüş 5. Bakın kesin. Evet. Nereden baksanız gümüş 5. Evet. Şu an gümüş 5. Teşekkür ederim. Doğruymuş demek. <laughs> Bir levelken aşağıda 3 tane top dolu. Şimdi siz diyebilir misiniz? Ben 22 levelim ya. O 4 tane top dolacak. Level atlayacaksınız, anca o zaman 22 level olursunuz. Yani sen şu an 96'lısın ama 21 yaşındasın kardeşim. Anlatabiliyor muyum yani? Anlatabiliyor muyum birader? Hadi daha da net açıklayamazdım herhalde. Daha güzel açıklayamazdım herhalde. Usta ben bir soda alayım. Aa, Orianna abi anamı şey yardım et. Orianna abi. Sağ. <laughs> Sol maymun. Oh. <laughs> Ay. <laughs> Lan ya. Ay. Evet abi mantıklı. <laughs> Lan delirdim.
H, D.
Hadi. Ben nereden gitmiştim oraya? Enver bir siktir git Enver ya. Bak fake atacağım, iyi izle. Ne oldu, çıkamıyorum mu lan? Sen az orada kudur. Bana şampuan Shyvana banlıyorum arkadaşlar. Çünkü o Shyvana alacak.
I smell fear.
Aç ağzını, aç ağzını. Aç ağzını, aç ağzını. Aç aç aç. Oh. Aç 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 ağzını, aç ağzını, aç ağzını, aç ağzını. Oh.
<laughs> Ben gideyim de bizim red'i koyayım bari. <laughs>